Herkese merhaba. Ben klinik psikolog Samet Çoban. Bugün sizlerle beraber panik atak ve panik bozukluk, bu rahatsızlığın kaynağı olan kaygıyı konuşacağız. Bu video içerisinde anlattığım konularla ilgili sorularınızı lütfen yorumlara yazmayı ya da Instagram üzerinden DM yoluyla bana iletmeyi unutmayın. Panik atak ve panik bozukluğu anlayabilmemiz için öncelikle biraz kaygı üzerine konuşmalıyız. Çünkü panik atak ve panik bozukluğun temelinde kaygı problemleri yatar. Kişi kaygısını kontrol edemediği için panik yaşar. Panik de kaygının başka bir versiyonudur. Eğer kaygı kontrol edilemezse bir süre sonra panik atağa dönüşebilir. Kaygı bir duygudur ve genelde olumsuz bir duygu olarak nitelendirilir. Bu sebeple kaygı problemi yaşayan kişiler kaygının tamamen yok olmasını isterler. Böylece bir daha hiç kaygı yaşamayacak, huzurlu bir hayat süreceklerini zannedebilirler. Ancak kaygı bizim hayatta kalmamıza yönelik bir mekanizmadır aslında. Bunu günlük hayattan bir örnekle açıklayalım. Arabaların yoğun olduğu bir şekilde geçtiği bir caddeyi hayal edin ve karşı karşıya geçmektesiniz. Karşıya geçmeye çalışırken kaygılanırsınız çünkü ufak bir hatanızda caddeden geçen arabanın size çarpma ihtimali çok yüksektir. Şimdi bu ortam ve durumun hiç olmadığını hayal edin. Hiç kaygılanmadığınızı hayal edin. Kocaman bir kamyon size doğru yaklaşıyor ve siz hiç kaygılanmadan yavaş yavaş karşıya geçiyorsunuz. Bu davranışın sonucu oldukça korkunç bir şekilde sonlanabilir. İşte bu sebeple kaygı hayatidir ve hayatta kalmamıza yardımcı olur. Bu hayatın her alanında böyledir. Bu sebeple kaygı problemi yaşayan danışanlarımızla kaygıyı tamamen azaltmaya çalışmayız. Yaptığımız şey kaygıyı azaltmak değil, yoğun ve sağlıksız kaygıyı yeterli ve sağlıklı bir düzeye indirmektir. Bu örnekte kaygı yaşamamız için bir tehlike vardır. Kamyonun bize çarpma ihtimali tehlikelidir. Ancak kaygı problemi yaşayan kişiler ortada açıkça görülen bir tehlike yokken bile kaygı duyarlar ve bunu yoğun bir şekilde yaşarlar. Vücut ve zihin buna alıştıkça kişi gerçek ve gerçek olmayan tehlikeyi ayırt edemez ve neredeyse her durumda kaygılanmaya başlar. İçimde kötü bir his var, sebebini bilmiyorum. Kötü bir şey olacakmış gibi geliyor gibi cümleler tam olarak gerçek ve gerçek olmayanı ayırt edemediği için kişinin genel olarak kaygı adına tetikte olma durumunun cümlelerine dökülmüş hali olur. Kaygıyı konuştuk. Şimdi biraz panik ataktan ve sonrasında panik bozukluktan bahsedeceğiz. Panik atak, az önce bahsettiğim kaygı duygusu yaşanırken ortaya çıkan fiziksel belirtilere denir. Kaygı ile beraber hızlı bir şekilde ortaya çıkar, şiddetli bir şekilde tehlike hissi eşlik eder. Bu duyguyla beraber fiziksel belirtiler ortaya çıkar. Çarpıntı, terleme, titreme, ağız kuruması, nefes alamama, boğuluyormuş gibi hissetme, bulantı, baş dönmesi, sıcak ve ateş basmaları en temel belirtilerdir.
Duygusal olarak da tehlikede olmak ve bu fiziksel belirtilerin varlığı kişide kontrolü yitirme, çıldıracakmış gibi hissetmesine, aynı zamanda ölüm korkusuna neden olur. Tüm bunlar panik atak yaşayan kişilerin saatlerce sürmüş gibi gelse de 10 dakika içerisinde doruğa ulaşan ve ardından sonlanan bir yapıdır. Yani aslında panik atak kaygı duygusunun yanında fiziksel belirtilerin de varlığını içeren bir problemdir. Panik atak hemen hemen her insanın yaşadığı bir durumdur. Bazen kaygılarımıza engel olamayız ve fiziksel belirtiler de açığa çıkar. Örneğin almak üzere olduğunuz kötü bir haberin ardından zihniniz olayları felaketleştirebilir ve panik atak yaşamanıza sebep olabilir. Hayatınız boyunca birkaç kez panik atak yaşamanız psikolojik bir sorununuzun olduğunu göstermez. Ancak panik atakların sıklaşması ya da aralıklı olarak atakların ortaya çıkması sorun yaşadığınızın açık bir göstergesidir. İşte bu panik atakların aralıklı olarak yaşanmasına panik bozukluk denir. Çünkü panik ataklar artık bir düzene girmiştir ve hayatınızın bir parçası olmuştur. Ve sorun burada başlar. Panik bozukluk kişinin tüm hayatını etkiler ve günlük işleri yapmasına ve işlevselliğine engel olur. Peki panik atak nasıl panik bozukluğa dönüşür? Bu sorunun cevabı beklenti kaygısı ya da diğer adıyla beklenti anksiyetesidir. Beklenti anksiyetesi yaşayan panik atak yatıştıktan sonra bir daha panik atak geçirmeye dair yaşanılan korkudur. Ya bir daha yaşarsam korkusudur aslında. Beklenti anksiyetesinde kişi huzursuzluk, aşırı heyecan, endişe, kaygı gibi duyguları yaratır. Ve doğal olarak bu kaygı bir süre sonra fiziksel belirtiler de eşlik ettiğinde düzenli bir panik atak silsilesine, bununla beraber de panik bozukluğa sebep olur. Panik bozukluğumuzun olup olmadığını şu belirtilerle anlayabilirsiniz. Eğer panik atakların olacağına dair kaygı duyuyorsanız, aralıklı olarak panik atak yaşıyorsanız ve panik ataktan kaçınmaya çalışıyorsanız panik bozukluk yaşıyor olabilme ihtimaliniz çok kuvvetlidir. Panik atağın ve panik bozukluğun temel sebebi kişinin belirtileri çok felaketleştirmesi ve kötü yorumlamasıdır. Böylece bu belirtiler artar ve kişi buna inanmaya başlar. Koştuğumuzda kalbimiz hızlı bir şekilde artar. Panik atağı ya da panik bozukluğu olan kişi bu kalp atışını bile felaketleştirerek kalp krizi geçiriyorum ya da kontrolümü kaybediyorum gibi yorumlayabilir. Panik atağı ya da panik bozukluğu olan kişilere terapide çalıştığımız ilk kısım bu felaketleştirmelerdir. Danışana sadece koştuğu için kalbinin hızlı attığını, bunun normal olduğunu ve kalp krizi geçirme ihtimalinin çok düşük olduğunu göstermeye çalışırız. Asıl hedefimiz danışanın atak geçirdiği sırada bu belirtilerin sebebi kalp krizi mi, kriz mi geçiriyorum diye düşünmesi yerine bu belirtilerin nedeninin kaygı ve kalp krizi geçirme korkusu yaşadığını düşünebilmesine yardımcı olmaktır.
Bunu yapabilmek için danışanın yaşadığı belirtileri daha gerçekçi olarak algılamasına yardımcı olmaya çalışırız. Kaygı yapısının bir sistem olduğunu, kaygının hayatımız için işlevsel olduğunu anlatırız. Siz yolda bir ayı görmüş olsaydınız ve vücudunuzda neler olabileceğini hayal etseydiniz neler gelişirdi acaba? Çok büyük ihtimalle vücudunuz tetiklenir, alarma geçerdi, kaygılanırdınız. Bu oldukça normaldir çünkü karşınızda gerçekten size zarar verebilecek bir tehlike vardır. Ancak bunun durup dururken olması, kaygınızı kontrol edememeniz, tehlike olmayan ortamlarda bile kaygılanmanızla ilgili. O sırada zihniniz gerçekten bir tehlike varmış gibi algılıyor. Tehlike varken vücut çok fazla kan pompalıyor ve bu yüzden kalp hızlı bir şekilde atmaya başlıyor. O sırada yaşanan titremenin sebebi ise vücudun tehlikeden kaçmanız için çokça kan pompalamasıdır. O anda kaçma hareketi gösterilmediği için de bu pompalama titremeye sebep olur. Eğer titreme yaşanıyorsa yürümeye çalışın, titremeniz geçecektir. Panik atak sırasında el ve ayakların buz kesmesi ise kanın işlevsiz olan yerlere değil, daha büyük kas gruplarına gitmesidir. O sırada işlevsiz olmayan yerlere, örneğin parmaklarımıza kan akışı durdurulur ve daha çok göğüse ve karın ve bacaklara kan gider ve kaçabilmeniz için gerekli gücü size verir. Atak anında terleme yaşamasının sebebi ise yine aynı şekilde kanın vücutta çok fazla akması ve vücut ısısının artmasıdır. Vücut bu ısıyı azaltabilmek için de terleme davranışı gösterir. Panik atak sırasında mide ve bağırsaklarda ise hareketlenme olur. Bunun nedeni ise stres hormonlarıdır. Çünkü güvende hissetmediğinizde stres hormonu salgılanabilir. Sizin için stres verici bir sınava girdiğinizde mideniz ve bağırsaklarınız hareketlenir ve bu rahatsızlığı yaşarsınız. Panik atak anında ortaya çıkan bir diğer belirti ise baş dönmesidir. Oksijen alımınız arttığı için başınız döner. Hiç yaylaya ya da yüksek bir yere çıkmış mıydınız? Başınızda bir tuhaflık hissettiniz mi? İşte bunun sebebi de aynıdır. Yoğun oksijen alırsanız başınız döner. İşte panik atak sırasında yaşanılan tüm fiziksel belirtileri az önce olduğu gibi daha gerçekçi ve bilimsel bir şekilde açıklamak kişinin felaketleştirmesine engel olmaya yardımcı olur. Kişi bunları duydukça aslında yaşadığı döngüye kendi kendine girdiğini anlar. Atak geçirdiği sırada kalp krizi mi geçiriyorum demek yerine bu tepkiler ayı gördüğümde de oluyor demesiyle bu belirtilerin sebebini hatırlamasını sağlarız. Böylece hem bu açıklamalarla hem de diğer terapi çalışmalarıyla kaygısı azalacak, belirtiler yavaşça ortadan kalkacaktır. Evet, bugün panik atak, panik bozukluk ve bu sorunların kaynağı olan kaygı ile ilgili konuştuk. Umarım her izleyici için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.